Doktor Ziya Selçuk Yükseliş Koleji velileriyle buluştu. Salonu dolduran veli ve eğitimcileri bekleyen sürpriz ise sunucu robot Roboyük oldu. Muhteşem sunuculuğuyla herkesi kendine hayran bırakan Roboyük, kapanış konuşmasında patronu Nuri Ülsen'den dert yandı.
Benim görevim burada sona eriyor. Şarjım bitmek üzere. Nuri Bey fazla elektrik kullanmama izin vermiyor. Çok üzgünüm. İnternetimi de kısıtlıyor. Lütfen birisi aracı olup aramızı düzeltsin. Teşekkür ederim. Alkış lütfen.
Yükseliş Koleji iki bin yirmi üç yılı başında planladığı altı Şubat depremi nedeniyle gerçekleştiremediği Milli Eğitim Eski Bakanı Doktor Ziya Selçuk'u velileriyle buluşturdu. Yoğun ilgiyle karşılanan Doktor Ziya Selçuk, salona girişinde veliler tarafından ayakta alkışlarla karşılandı. Veli çocuk ilişkisi, internet dünyası ve teknolojinin geldiği noktayla beraber yapay zekanın ele geçireceği dünyanın insansız bir yaşam ortamı oluşturacağını belirten Doktor Ziya Selçuk, günümüzde bile çok ileri seviyede gibi görünen iletişim ağları ve teknolojinin otuz yıl sonra yerini her alanda yapay zeka yönetimine devredeceğini söyledi.
Şimdi yani çocuklar söyleyince dikkatimi çekti. İnsan kendi hayatına uzaktan ya da geriden bakınca yaptığı işlerin hangisinin hani ne anlama geldiğini, niye yaptığını ya da ne faydası olup olmadığını daha çok sorgular hale geliyor. Ben de de öyle zannederim. Bu arkadaşa da teşekkür ediyorum. Hani derler ya, robot insanı görür de insanlığı göremez. İnsanlığı ve insaniyeti gören robotlar da çıkacak, merak etmeyin. Netice itibariyle bugün Aykut Hocam'la işte yıllardır bu toplantı için buraya gelme hususunu defalarca hani konuştuk. Ee, ondan öncesinde de iptaller olmuştu. Ben aslında çok sevmiyorum konuşmayı. E, fakat çok e, zorlanıyorum da, yani illa işte gel konuşma yap vesaire diye. Hani kendi kendinize konuşun diyorum ama kabul etmiyorlar. Bu kırk kere söyledim meselesi Ben e, daha böyle yarım doçentim falan, milattan önce, yani çok uzun yıllar önce bir genç anne baba geldi. Böyle yedi sekiz yaşlarında bir çocukları var. Hanımefendi diyor ki çocuğuna, yavrum yapma, yavrum etme, sürekli söylüyor. Sonra çağırıyor, ben sana demedim mi diyor, niye yapıyorsun diyor. En sonunda dedi ki kadın, kırk kere söyledim sana dedi, hala yapıyorsun dedi. Çocuk, anne dedi, sen bir kere söyledin yapmadım, iki kere söyledin yapmadım, üç kere söyledin yapmadım. Sen dedi işe yaramayan bir şeyi niye otuz yedi kere daha yapıyorsun dedi. Şimdi o benim kafama dank etti. Yani bazen hani kırk olsa gene iyi, bir de bin kere söyleyenler var, yüz kere söyleyenler var. Onlar zaten facia. Şimdi bizim kendi dilimizde bazı argümanlar var, bazı deyimler var, bazı tamlamalar var. Aslında bir ülkeyi, bir toplumu, bir dünyayı ya da bir insanı anlamak istiyorsanız sadece diline bakın, dilini analiz edin, kim olduğunu çözersiniz. Yani hangi kelimeleri daha çok kullanıyor, soyut kelimelerin oranı ne, fiillerin sözcükteki söz diziminde, sentaksındaki yeri ne, fiili başta mı kullanıyor, sonunda mı kullanıyor, fiillerdeki ettirgenlik oranı nedir? Bütün bunlar bir kişi konuşurken aslında onun analiz edilmesi için yeterli. Ya da vücut dili de yeterli aslında. Mesela bir yönetici ya da bir öğretmen bir çocuğu çağırırken gel evladım gelir misin dese bile yumuşak bir şekilde, eğer bizim elimiz çağırırken aşağı dönükse saygı duymadığını gösterir. Saygı duyulan insan şöyle çağrılır. Bu yukarı döner, bu kol kırılır, şu üç parmak içeri geçirir, gelir. Bir dakika gelir misiniz denir. Yani kişinin kolundan bile, elinden bile ne demek istediğini, ne yaptığını anlarsınız. Onun için kırk kere söylemeye de gerek yok. Mesela birisiyle konuşurken aynı şeyi birden fazla söylüyorsa nevrozu oradadır. Yani tamam biraz önce söyledin ya, niye ikinci sefer, üçüncü sefer söylüyorsun aynı şeyi? E çünkü oraya takılmıştır, obsesyonu vardır. Bir kişi üçüncü sefer söylüyorsa aynı şeyi, dördüncü sefer söylüyorsa orada bir takıntısı vardır. Yani bunu nereden biliyorum? Karı koca ilişkilerinden biliyorum.
Öğrencilerin piyano resitali ise büyük beğeni topladı.
Milli Eğitim Eski Bakanı Ziya Selçuk'un konferansında Yükseliş Koleji Bilim Kampüsü sunucusu Roboyük oldu.
Robotu robot programı arz ederim. İstiklal Marşı ve saygı duruşu. Okulumuz öğrencilerinin piyano resitali. Genel Müdürümüz Aykut Davut Öktem'in konuşmaları. Doktor Ziya Selçuk'un konuşmaları. Kapanış. Sayın konuklar, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal etmiş şehitlerimiz ve gazilerimiz adına hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Zeybek oyununu oynamak istiyorum.
Roboyük'ün sunuculuğuna da atıfla eğitim sisteminin geldiği en gelişmiş noktaya dikkat çeken Doktor Ziya Selçuk, Roboyük tarafından sahneye davet edilir edilmez keyifli ve eğlenceli bir giriş yaptı.
Ben geldim.
Yükseliş Koleji Genel Müdürü Aykut Davut Öktem yaptığı konuşmada uzun süredir planlanan Doktor Ziya Selçuk programının geç de olsa gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadıklarını belirterek yoğun programı arasında zaman ayırdığı için de Doktor Ziya Selçuk'a teşekkür etti. Yükseliş Koleji Bilim Kampüsü'nün bilim ve teknoloji hedefleri doğrultusunda eğitim anlayışının ürünü Roboyük, zeybek oynadı, profesyonel sunuculara taş çıkardı ve aynı zamanda patronu Nuri Ülsen'e de laf attı.
Benim görevim burada sona eriyor. Şarjım bitmek üzere. Nuri Bey fazla elektrik kullanmama izin vermiyor. Çok üzgünüm. İnternetimi de kısıtlıyor. Lütfen birisi aracı olup aramızı düzeltsin. Teşekkür ederim. Alkış lütfen.
Roboyük ilk kez bir programda sunuculuk yapan robot unvanını aldı.
Da var olmuş ve var olmaya da devam edecektir.